قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم ويقولون متى. Ya Rabbi, yine okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı bundan takriben 22 yıl önce bu dünya aleminden ahiret alemine göç eylemiş olan merhum başkanımızın da ruhuna hediye ediyoruz, ikram eyle. Okunan Kur'an-ı Kerim'in suyu hürmetine ruhunu şad eyle. Ya Rabbi, makamını cennet eyle. Allah'ım taksiratını affeyle. Dünya hayatında yaşamış olduğu süreç içerisinde hataları ve kusurları olduysa aff ve mağfiret eyle Allah'ım. Ya Rabbi, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Rabbim kabul eylesin. Allah hepinizden hoşnut ve razı olsun.
Ağzına sağlık.
Amin.
Hepinizden Allah. Hasan Bor hoş geldin.
Değerli arkadaşlarım, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle bugün burada olmayı çok isteyip de buna rağmen Ankara'daki toplu sözleşme görüşmelerimizi takip eden, oradaki toplantıları teşrif eden saygıdeğer Genel Başkanımız ve Genel Sekreterimiz Ertan Kaya Başkanlarımızın, Hakan Yeşil ve Ertan Kaya Başkanlarımızın sözleşme sürecindeki toplantılara iştirak etmesinden dolayı aranızda olamadığından duymuş oldukları üzüntüleri sizlere ifade etmek istiyorum. Sizlere çok büyük selamlarını getiriyorum, iletiyorum. Sevgili arkadaşlar, Genel Maden İşçileri Sendikamızın Genel Başkanı ve Türk İşimizin Genel Sekreterliği görevini yaparken bundan tam 22 yıl önce 6 Ağustos 1999 tarihinde katledilen ağabeyimiz, saygıdeğer başkanımız, Türkiye emek sınıfının yetiştirmiş olduğu en büyük değerimiz olan Şemsi Denizer Başkanımızı sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. Şemsi Denizer 1980 askeri darbesiyle büyük hak kayıplarına uğrayan işçilerin ve emekçilerin haklarını yeniden kazanma mücadelesinin önderi olmuştur. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada sendikal mücadelede halen daha yıllar geçmiş olmasına rağmen büyük bir saygıyla anılmaya devam etmektedir. 1990'lı yıllarda Emek Platformu'nda Türk İş adına aktif olarak görev alan Şemsi Denizer, Zonguldak maden işçilerinin ve bölge halkının hak ve demokrasi mücadelesindeki deneyimlerini tüm ülke geneline taşıdı.
İşçilerin, emekçilerin haklarını, ülkemizin zenginliklerini koruma ve geliştirme mücadelesinin en zorlu döneminden birinde hayatını kaybeden rahmetli Genel Başkanımız Şemsi Denizer, sadece bizlerin değil, tüm emekçilerin, tüm emek dostlarının mücadelesini de yaşamaya devam ediyor. Başta madenci kardeşlerimiz olmak üzere bölge halkımızla birlikte mücadeleyi sürdüreceğiz. Genel Başkanımız, önderimiz Şemsi Denizer'i işimize, aşımıza, bölgemizin ve ülkemizin geleceğine sahip çıkma mücadelesinde yolumuzu aydınlattığı için bir kez daha sevgi, saygı, şükran ve rahmetle anıyoruz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Onu ömrümüz boyunca nefesimiz yettiğince tüm emek sınıfıyla beraber onun mücadele anlayışını, onun o genç dinamik ruhunu mücadelemizde tüm işçi sınıfına örnek olacak şekilde yaşatmaya, gelecek nesillere anlatmayı kendimize bir görev addederek mücadelemizde onu örnek alarak bundan sonraki aydınlık günleri yakalayabilmek için hep birlikte bu şekilde toplanmaya ve gelecek nesillere bu kültürü anlatmaya devam edeceğimizden hiç kimsenin kuşkusu ve endişesi olmasın. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.